Merhaba. Programın başlığı İkili İktidar Teorisi, Eski ve Yeni. Böyle bir programa Bolivya'da olan, gerçekleşen devlet başkanlığı seçiminden sonra karar verdim. Devlet başkanı, yeni devlet başkanı henüz belli olmadı ama çünkü devlet başkanlığı seçiminin ikinci turu yapılacak. Birinci turda en fazla 2 oy alan aday ikinci turda işte yarışacaklar. Fakat bu iki adayın ikisi de sağcı. Hele birisi iyice sağcı. Biri aldı %32 oy, diğeri %20 küsur bir oy aldı. Sosyalizm için Hareket Partisi'nin, ki bunlar 20 yıldır iktidarda bulunuyorlardı. Birkaç aylık kısa bir ara dışında 20 yıldır iktidarda bulunuyorlardı. Bu çevreden iki aday çıktı. İkisinin de oyu %10'un altındadır. Yani birbirlerine oy vermeme çağrısı yaptılar. Anlaşamadılar. Vesaire vesaire. Yani sonuçta Bolivya'da 20 yıldan beri süren ikili iktidar sona erdi. Daha önce Sosyalizm için Hareket Partisi'nin başkanı Evo Morales devlet başkanıydı, iktidardaydı. Kendisi zannederim 2 ya da 3 yıl önce polisin ve ordunun ortak bir operasyonuyla iktidarı bırakmak zorunda kaldı. Ülke dışına çıktı. Arkasından yapılan, birkaç ay sonra yapılan seçim bu sefer Evo Morales'in yardımcısı kazandı. Ancak yardımcısıyla Evo Morales daha sonra anlaşamadılar. Evo Morales taraftarları ki epeyce fazladır. İşte değişik protesto yürüyüşleri vesaireler, şunlar bunlar yaptılar. Evo Morales'in kendisinin bu seçime, son yapılan başkanlık seçimine katılması değişik şekillerde engellendi. Yani anlayacağınız ülkede bir sürü şey oldu. Solun içindeki ciddi çelişkilerle birlikte. Bu arada ülkede tabii fiyat artışları acayip, işsizlik acayip durumda. Çok sayıda sorun var. Normalde tabii halkın ciddi bir kesimi de yani biz sizinle mi uğraşacağız dedi, sağa oy verdi. Bu başkanlık seçiminde. Şimdi Bolivya'nın Latin Amerika ülkeleri içinde şöyle bir özelliği var. Bütün Latin Amerika ülkelerinde indigenos denilen sömürgecilik öncesi döneminden kalmış olan Latin Amerika'nın bütün ülkeleri Brezilya dışında İspanyol sömürgesiydi. Ve bu nedenle de bu sömürgecilikten kalan bir miras olarak buradaki devlet dili İspanyolcadır. Brezilya'da Portekizcedir sadece.
Sömürgecilik öncesinden kalan yerli halk, indigenos denir buna. Tabii indigenos deyince bunu tek bir grup olarak düşünmeyin. Indigenosların da kendi aralarında değişik şeyler vardır. Gruplaşmalar vardır. Hatta bunların sömürgecilik öncesi dönemde birbirlerinden savaşları da vardır. Yani indigenos öyle homojen bir grup olarak düşünmemek gerekir. Yerli halk demek bu. Ancak yerli halk dediğimizde hani homojen bir kitle anlamına gelmiyor. Şimdi geldik şeye, ikili iktidar teorisinin eskisine ve yenisine. İkili iktidar şu demek, iki tane iktidar var ülkede. Bir yanda burjuvazinin iktidarı, diğer yanda burjuvaziye karşı olan kesimin iktidarı. Bunlar birlikte var oluyorlar. Aralarında bir güç dengesi var. İkisi de birbirini yok edebilecek durumda değil. Ama devamlı mücadele halindeler. Bunun ilk örneğini Rusya'da görürüz. 1917 Şubat devriminden sonra ülkede ikili iktidar kurulur. Bir tarafta devrimden sonra Çarlık'la ortak olarak iktidarı paylaşan burjuvazi, Başbakan Kerenski'dir. Diğer tarafta işçi ve asker vekilleri Sovyetleri. Yani Sovyet iktidarı. Bu özellikle Petrograd'da merkezileşmiştir. Moskova'da da vardır. Şimdi bu iki iktidar birbirine ters. Ters ama birbirlerini yok edebilecek durumda değiller. O güçleri yok. Fakat bu aralarında sürekli bir şekilde çekişme ve mücadele olmayacağı anlamına gelmiyor. Lenin 1917 Nisan'ında Rusya'ya, Petrograd'a döner ve kendisine karşı gelen kalabalığın önünde yaptığı konuşma bütün iktidar Sovyetlere şeklindedir. Bu şu demek, yani bu Kerenski iktidarından bir şey olmaz. Bütün iktidar Sovyetlere, yani yarı feodal ülkede sosyalist devrim. Şimdi aradaki aşamaları atlıyorum. Tabii çok ters gelir insanlara bu. Bolşeviklere de son derece ters gelir. Ya yarı feodal ülkede sosyalist devrim olur mu? Evet, birkaç yerde işçi yoğunluğu var ama ülke genelde yarı feodal bir ülke. Fakat Ekim'e doğru, 1917 Ekim'ine doğru herkes ikna olur. İkna olmalarının asıl nedeni Lenin'in onları ikna etmesi değil, başka yol yok. Çünkü iki şey özellikle lazım ülkede. Bir, savaşın sona erdirilmesi. Rusya o sırada Birinci Dünya Savaşı içinde.
Ve özellikle Almanya ile savaşıyor ve sürekli geriliyor. İki, toprak devrimi. Köylü toprak istiyor. Kerenski hükümeti ikisini de yapmıyor. Ve o zaman bu çok önemli bir durumsa, acil bir durumsa eğer iktidarı Sovyetlerin almasından başka bir çare yok. Başka bir yol yok. Dolayısıyla yani ikna olmada esas olarak bu belirleyici oluyor. Başka yol yok. Başka çıkar yol yok. Sosyalist bir devrim yapılır. İktidar Sovyetlere geçer. Arkasından bir takım demokratik görevler de yerine getirilir. Toprak devrimi gibi. Bu şey kısa süren bir ikili iktidardır bu. Yani Şubat devriminden işte 1917 Şubat'tan 1917 Ekim'in sonuna kadar. Yani bir yıldan daha az sürmüştür. Arkasından uzun süren ikili iktidar geliyor. Uzun süren ikili iktidar halk savaşları iktidarı. Burada şöyle, özellikle Çin gibi yarı feodal ülkelerde halk savaşı söz konusu. Halk savaşı Komünist Partisi önderliğinde kırsal alanda, tabii ki köylülüğe dayanan, burası yarı feodal, yarı sömürge bir ülke, kızıl politik iktidar adı verilen üsler kurmak. Bu üslerle ülkede bulunan merkezi yönetim, ne kadar merkezi yönetim varsa artık, yani diyelim ki feodal toprak sahiplerinin yönetimi, keza ülkenin bir bölümü işgal edilmiş Japonya tarafından sömürgeci yönetim, bunlarla birlikte var oluyorlar. Yani bu kızıl politik iktidarlar duruma göre genişliyor, daralıyor. Yani birbirleriyle sürekli mücadele, sürekli savaş halindeler. Ama iki tarafta birbirine tam olarak yok edebilecek durumda değil. Bazen kızıl politik iktidarlar daralıyor, bazen genişliyor. Sonuçta 1949'da Çin Komünist Partisi bütün muhaliflerini yenerek, ki 45'ten 49'a kadar Çin'de milliyetçilerle onu temsil eden Chiang Kai-shek'tir. İç savaş yaşanır. İç savaşı komünistler kazanır ve kızıl politik iktidarlar bütün ülkeye hakim olur. Dolayısıyla ikili iktidar olayı biter. Bir tarafın zaferiyle biter. Ha bu ikili iktidarlar halk savaşlarının geçerli olduğu bütün ülkelerde kurulur. Mesela Filipinler'de kurulur, başarılı olamaz. Hindistan'da bir dönem kurulur, başarılı olamaz. Hala var ufacık bir miktarda ama yani bu başarı anlamına gelmiyor. Vietnam'da kurulur, mesela başarılı olur. Vietnam, Laos, Kamboçya'da başarılı olur. İkili iktidar kısa bir dönem Küba'da kurulur. Sierra Maestra'da kurulur. Fidel Castro'nun gerilla savaşına başladığı bölge. Fakat bu da 2 yıl kadar sürer. İkili iktidar hızlı bir şekilde gelişir ve Batista yönetimini devirir. İkili iktidar olayı böylece bir tarafın başarısıyla biter.
Şimdi Latin Amerika'ya gelince buradaki ikili iktidarlar değişik. Şimdi öz olarak aynı. Bir yanda burjuvazi var. Bir yanda sol bir iktidar var. Venezuela'da da böyle. Daha önce Maduro var, pardon daha önce Chavez vardı. Ondan sonra Maduro yönetimi iş başına geçti. Venezuela burjuvazisiyle bu iktidar birlikte bulunuyor. Ne yapıyor bu iktidar? Bu iktidarın şöyle bir özelliği var. Venezuela petrol zengini bir ülke. Petrolden elde edilen geliri halka dağıtıyor büyük oranda. Yani bu özel olarak işçi sınıfına filan değil, zaten özellikle petrol işçileri burjuvazide taraflar Venezuela'da. Epeyce bir dönem bu böyleydi. Yani işçi sınıfı otomatikman ilerici olur filan yok böyle bir şey. Petrolde elde edilen büyük geliri şeye dağıtıyorlar. İşte halka dağıtıyorlar. Böylece belli oranda bir refah seviyesini yükseltiyorlar. Ek olarak Küba'ya yardım ediyorlar. Küba ekonomik olarak epeyce zor bir durumda. Amerikan ambargosu nedeniyle, yıllardan beri süren ambargo nedeniyle ona destek oluyorlar. Küba'da Venezuela'ya öğretmen gönderiyor, doktor gönderiyor. Ve böylece onların bu ihtiyaçları da karşılıyor. Tabii bu çok zor bir şey değil çünkü iki ülkede aynı dili konuşuyor, İspanyolca. Oraya dikkat çekelim. Venezuela'daki yönetimin devrilmesi için ABD başkanları, sonralar Trump sürekli çağrı yapıyor. Hatta bazen darbe örgütlüyorlar. Bir ara Chavez'e karşı örgütlediler. Şimdi Maduro'ya karşı örgütlediler. Seçim yapılıyor. Mesela bu ülkelerde seçim yapılıyor. Ve seçimi hep sol taraf kazanıyor. Yani Chavez ve Maduro kazanıyor. Tabii diğer taraf seçimin hileli olduğunu iddia ederek itiraz ediyor. Normaldir. Olur öyle şeyler. İtiraz olmak durumunda. İşte muhalefetin lideri komşu ülkeye kaçmak zorunda kalıyor. Orada silahlı güç örgütlüyor vesaire vesaire. Şimdi Bolivya'da mesela benzer şey oldu. Bolivya'da seçim yapılıyor. Seçimle bir kesim ne yapıyor? İktidara geliyor. Bolivya'da bir yanda şey var, burjuvazi var. Bunlar özellikle sömürge döneminden kalma ve İspanyollara dayanan, kökü ülkeye gelen sömürgeci İspanyollara dayanan kesim. Yani içlerinde tabii yerli halk, indigenes de var ama esas olarak beyaz kesim. Bir de diğer kesim var. Şimdi Bolivya'nın özelliği nüfusun yarıdan biraz fazlasını indigenes oluşturuyor. Latin Amerika'da en yüksek oran bu ülkededir. Ve düşünün ki Bolivya yanlış hatırlamıyorsam 1825'te İspanya'dan bağımsızlığını kazanıyor. 1825'ten sonra yani şeye kadar 20 yıl Şeyin iktidarı olduğuna göre sosyalizm için hareketin 2000 yılına kadar düşünün ki devamlı olarak diğer kesim devlet başkanı oluyor. Nüfusun %50'den fazlası Indigenos, fakat Indigenos'tan ilk devlet başkanı Evo Morales. Daha önce böyle bir şey yok. Şimdi Evo Morales devlet başkanı olduktan sonra yaptığı ilk işlerden bir tanesi, tabii ABD buna şiddetle muhalefet ediyor, ülkenin doğal kaynaklarını devletleştirmek. Ülkede iyi kömür kaynakları var, iyi lityum kaynakları var. Zaten dünyada beyaz altın olarak nitelendirilen ve çok önemli bir metal olan, ender metal olan lityumun yaklaşık %70'i de Şili, Arjantin, Bolivya'nın birleştiği alanda bulunuyor. %70 burada. Tabii ki şimdiki araştırmalara göre ileride başka yerlerde de lityum bulunur. Buradaki oran düşebilir. Ama buna rağmen çok yüksek bir oranda dünya lityumunun yaklaşık %70'i burada. Şimdi buna şey deniyor. Tabiatı ihraç etmek. Petrol, doğalgaz, lityum veya başka madenler diyelim. Doğada sizin herhangi bir katkınız olmadan oluşmuş olan şeyler. Bunları çıkarıyorsunuz ve dünya piyasasına ihraç ediyorsunuz. Tabii çıkarmakla iş bitmiyor. Bunların hepsi saf olarak bulunmuyorlar. Değişik metallerle veya toprakla veya toprağın içindeki değişik maddelerle karışmış durumdalar. Ve bunların saflaştırılması gerekiyor. Mesela lityumun saflaştırılması bayağı masraflı ve çevreyi de büyük oranda tahrip eden bir projedir. Şimdi mesela Bolivya'da lityumun çıkarıldığı bölgede yıllardan beri ciddi bir su sıkıntısı baş göstermiş durumda. Çünkü lityumun saflaştırılması büyük miktarda su kullanmayı gerektiriyor. Sadece mevcut sular yetmiyor, yeraltı suları da kullanılıyor. Ve ortada su kalmıyor. Yani insanların işte günde ancak birkaç saat suları akıyor. Geriye kalan zamanda su yok. Niye? Çünkü lityumun saflaştırılması için büyük oranda su kullanılması gerek. Böyle oluyor. Fakat şöyle diyelim, Venezuela'da aynı. Petrol çıkarıyor, rafine ediyor bunu tabii ki. Arkasına ihraç ediyor. Şeyde işte Bolivya'da işte mesela kömür ihraç ediyor, efendim lityum ihraç ediyor vesaire. Şimdi şunun sorulması lazım. Şimdi neden bu tabiatı ihraç etme ekonomisinde ısrar ediliyor?
Bu ekonomi değiştirilebilir. Buradan bir gelir elde ediliyor. Yüksek bir gelir elde ediliyor. Bu gelir mesela farklı sanayi dallarına yatırılır. Tamam, bu iş öyle birdenbire olmaz. En az bir 10, 15, 20 yıl lazım. Ondan sonra ülkede başka şeyler kurulur ve ülke sadece şeye bağlı olmaz, topraktan çıkana bağlı olmaz. Tabiatı ihraç etmeye bağlı olmaz. Bunu ne Venezuela yaptı ne de Bolivya yaptı. Ya da çok küçük oranda yaptılar. Çünkü böyle yapılması gerekir demekle bu işler olmuyor. Buradan elde edilen gelir, belli ilişkiler var. Değil mi? Yani burada elde edilen gelirin dağıtılması var. Bunlar sürdürülen iktidarlar var. Bunlar öyle kolay değişmiyor. Yani bunlar bir güç meselesi bunların değiştirilmesi. Ve bütün bu tabiatı ihraç eden ülkelerde, Venezuela'da da böyle, Bolivya'da da böyle, bir süre sonra işsizlik tavan yapıyor, enflasyon tavan yapıyor. Hatta yiyecek kıtlığı başlıyor ülkede. Ya olur mu ülke, yani zengin bir ülke. Birisi petrol ihraç ediyor, diğeri dünya çapında önemli bir metal olan lityum ihraç ediyor, kömür ihraç ediyor. Niye böyle oluyor derseniz, tabii bir yandan ülke içindeki ikili iktidarın öteki tarafı burjuvazinin sert bir blokajı var. Venezuela'da da aynısı var. İki, ABD'nin ciddi bir ambargosu var. Ayrıca burjuvazi üzerinden, ordu ve polis üzerinden iktidara karşı işte düzenlediği bir takım eylemler var. Bunlar hepsi var. Ama tabii bunlar tek başına, yani şeyden gelen, işin kolaycılığına kaçılmadan, topraktan gelen, doğadan gelen zenginliğin, buradan elde edilen gelirin başka alanlara yatırılması konusunu gündemden düşürmüyor. Bunun yapılması gerek. Ama bugüne kadar bunu hiçbir ülke yapmadı veya yeterli oranda yapmadı diyelim. Veya yapmaya girişti, bir süre sonra şey oldu. Ne derler? Önü kesildi. Şimdi Bolivya'da sağ devlet başkanı seçildiği zaman herhalde yapacağı işlerden birincisi madenlerdeki devletleştirmeyi kaldırmak, bunları özellikle yabancı sermayeli özel firmalara açmaktır. İlk yapacağı iş bu. Zaten adam açıkça söyledi. Seçim kampanyası döneminde ülkeye yabancı sermaye getireceğiz. Daha bol miktarda yabancı sermaye gelecek.
Yabancı sermaye niye gelecek ülkeye? En başta lityum için gelecek. Başka doğal kaynaklar için gelecek. Kar etmeyeceği yere gelmez tabii ki. Ki lityum çok önemli. ABD oraya koşa koşa girer. Yani bu kadar fazla lityumun toprakta bulunduğu yere koşa koşa girer. Tabii oraya geldiklerinde değişik bir teknoloji de aynı zamanda getirecekler. Çünkü dediğim gibi lityumun saflaştırılması gerek. Bu da çok zor bir iş. Çok zor bir süreç. Buna uygun teknoloji şeyde yok. Ne Şili'de var, ne Arjantin'de var, ne de Bolivya'da var. Belli oranda teknolojik yenilikler gerekebilir. Çünkü o zaman daha çok lityum çıkarılacak. Kar oranı da daha fazla artacak yatırım yapanlar için. Bütün bunlara doğru iş gidebilir. Bolivya'da tekrar ikili iktidar kurulabilir mi? Ama bu sefer tersine dönerek kuruluyor. Yani hakim olan artık burjuvazi, diğer tarafta alternatif olarak var olan, diyelim mesela sosyalizm için hareket eğer kendini toparlarsa onun temsil ettiği şey, ne derler, yapı. Eğer kendini toparlarsa bu sefer tersine dönmüş olarak ikili iktidar kurulur. Daha önce şey vardı, iktidarda sosyalizm için hareket vardı. Diğer tarafta ki iktidar ise şeydi, burjuvazinin iktidarıydı ve onun denetiminde olanların iktidarıydı tabii ki. Venezuela'da ise ikili iktidar halen sürüyor. ABD birkaç tane savaş gemisi gönderdi. İşte tehditler savurarak vesaire yaparak. Venezuela'da seferberlik ilan etti buna karşı. Pek bir şey yapamazlar. Yani açık müdahalede bulunamaz ABD ama içeridekileri kışkırtır. İçeridekilere cesaret verir. İçeridekilerin işte ayaklanmasını, darbe yapmasını vesairesini kışkırtır. Bunlar hepsi mümkündür. Bakalım artık göreceğiz neler olduğunu. Yani Latin Amerika'da iki ülkede ikili iktidar vardı. Biri sürüyor Venezuela. Bolivya'daki şu anda olabilirse eğer tersine dönerek sürecek. Eskisi gibi sürmeyecek. Evet, bugün bu kadar.